Merhaba arkadaşlar, web tasarımcıya hoş geldiniz. Temel Photoshop eğitimimizde bugün arka planı görsele uyumlu hale nasıl getireceğiz, arka planı nasıl değiştireceğiz onu göstereceğim. Photoshop'a giriş sağladım. Arka plan olarak bunu seçtim. Görsel olarak da bunu seçtim. Arka planı bu şekilde olmasının sebebi aşağıdan çekilmiş bir fotoğraf. Öncelikle bu görseli, objeyi çekmemiz lazım. Arka planından ayırmamız lazım. Bunu arka planı iki dakikada silme videomuzda görebilirsiniz, izleyebilirsiniz. Tekrardan buradan yapacağım. Ne yapacağım? Yukarıda Select, Subject benim için otomatik olarak seçecektir. Farklı yöntemleri de var. Dediğim gibi arka plan silmede birkaç tane yöntem anlattım. Onları izleyebilirsiniz. Şimdi aldı C T R L J diyerek ben bunu kopyaladım. Bakın görselimi aldı. Şurada biraz sıkıntılar var. O yüzden mesela ne yapacağız? Aldı. Aşağıdan maskeleme yaptım. Buna çift tıkladığım zaman şurada düzenlemeleri yapabilirim. Bakın. Ben hmm, şöyle, bu değil. Evet, oydu. Şöyle şuradakileri de yok edeceğim. Yok etmek için tıklıyorum. Saçımız da gidiyor. Bu da ince bir ayar. Şöyle küçültelim. Bir okey diyorum. Bakın o arkadaki şeyi yok etti. Ama ince detaylı yapmadı. O yüzden ben buradaki Quick Selection Tool'u kullanacağım. Şöyle küçültelim. Buraları istemiyorum. Quick Selection Tool'la eksi yönüyle bunları kapatıyorum. Yani seçim dışı bırakıyorum. Böyle. Daha detaylı ince istiyorsanız çalışmanızı Pen Tool'la da çizerek bu şekilde takip ederek şey yapabilirsiniz.
seçimi yapabilirsiniz. Şunu da, şurada, şunları da alalım. Tamam. Şimdi altta bulunan maskelemeye tıkladım. Bakın bu şekilde bana objemi verdi. Şimdi mantık olarak ne yapacağız burada? Fotoğraf alttan çekilmiş. Buranın birazcık karanlık olması gerekiyor. Neden? Çünkü fark ettiyseniz üstten bir ışık geliyor. Yani şuralar ışık alabilirken şuralar ışık almaması gerekiyor. Şimdi düzenlemeyi yapacağız. Arka planı ben bir çoğalttım. Kopyalamasını yaptım. Fotoğraf çektiğimizde ne oluyor? Objeyi ön plana alırken arka plan birazcık blurlulaşıyor. Bunda ne yapacağız? Filtreye giriyorum. Blur Gallery, Tilt Shift diyorum. Bakın otomatik olarak şey açıldı. Bunu şu şunu yapmayalım. Birazcık şöyle aldım. Bakın. Birazcık aşağıya doğru getirdim. Bu da on olarak yetecektir. Bakın buralar blurlaştı. Bura objem ön plana çıktı. OK diyorum. Aradaki farkı göstereceğim size. Bakın gayet doğal. Bu ön plana çıktı. Şimdi dediğim gibi ne yapacağız? Görselimizi arka planla bütünleştireceğiz. Görsele geldim. Nerede görsel? Bunu sileyim. Görsele geldim. Şimdi Curves'la biraz oynama yaparak en doğru ışığı bulmaya çalışacağım. Ama şöyle bir şey var, bakın iki görseli de birden alıyor. Ben sadece objeme, objemi almasını istiyorum. Burada maskeleme şeyi var. Alt maske, add mask diye. Ona tıkladığımda bakın şu an sadece benim objemle oyun oynuyor. <laughs> Objemde oyun oynuyor. Ne demek bilmiyorum ama sadece obje üzerinde oynuyor. Şimdi renk uyumuna göre bu aslında iyi. Neden? Çünkü ön taraftan gelen bir ışık var dedik. Bakın şuradan gelen bir ışık var. Buraya vurduğunu varsayarsak. Ben sadece şu taraflarını ne yapacağım? Karartacağım. Tamam. Şimdi ne yapacağız? Nasıl karartacağız onu? Buraya gelip Gradient Map diyorum. Yine sadece görselimle oynasın. Buradan Bir saniye. Yanlış oldu. Şimdi burayının biraz kararmasını istiyoruz dedik. Çünkü burada bir ışık yok. Ne yapacağız? Gradient diyoruz. Bakın gradient dediğimde burayı şöyle açısını şu şekilde değiştirebilirim. Bakalım nereye gitti? Hı. Bu taraftan değil, şu taraftan gelmesini istiyorum. Burası da şöyle oynayarak bulabilirsiniz. Evet. Bakın bu tarafa gelmesini istiyoruz dedik. Şöyle scale ile radial yapabiliriz belki. Radial yaptığımızda ne oluyor? Şunu düşüreceğim biraz. Evet. Bakın. Şuraya bir yere gelmesini istiyoruz. Bakın çünkü şunu şuraya aldım, yukarı aldım. Yukarıdan gelirse saçma olur. Burada görselimiz, burada bir ışık var. Buraya gelirse yine saçma olur. Buradan vuran bir ışık var. Hafif ışık vurması gerekiyor. Ama şuralarda bir ışık yok. Şöyle şuraya yerleştirdim. Bakalım. Evet, bakın burada bir ışık hüzmesi var. Geldi. Şu üstten bir ışık vuruyor. Onu da yaptık. Opasitesini düşürürsek, bakın opasiteyi tamamen düşürdüm. Tamam, düşürmeyeceğim. Şöyle opasitesini biraz düşürürsek daha bir entegre olmuş oluyor.
Bu görsele başka ne ihtiyacımız var? Bakıyorum. Daha doğal durması için ne yapabiliriz? Şimdi yerde olsaydı gölgelendirme verebilirdik. Başka ne yapabiliriz buna? Siz de videoyu izlerken yorum kısmına bırakırsanız, hani bunu yapsaydık güzel olurdu dediğiniz bir şey varsa biz böyle şuradaki özelliklerle oynayalım diyelim. Bakalım. Bu filtre, burası yeşil ya, biz de yeşil yaparsak acaba ne olur? Bakın biraz daha entegre oldu. Bunu hafifçe şöyle bakın. Görselimle tamamen uyumlu hale getirmeye çalışıyorum. Daha iyi oldu. Çünkü ışık vurduğunda sanki bir yeşil ışık hüzmesi deniliyor galiba. Hüzmesi olmuş gibi. Bu şekilde yani. Fotoğrafınızın arka planını değiştirmek istediğinizde onu arka plana getirip görselinizi, fotoğrafınızı arka plana getirip daha sonra oynamalarla en yakın, en düzgün olabilecek, sizin göz zevkinize uyacak ya da sizin göz zevkinize uymasa da mantıksal olarak fotoğraf çekinirken mantıksal olarak oturacak şekilde düzenleyebilirsiniz. Bu görsel düzenlemesi tamamen temele dayalıydı. Da ileriki seviyelerde daha karmaşık, daha detaylı videolarda gelecek. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Web tasarım eğitimleri ve diğer eğitimlerimiz için web sitemizi inceleyebilirsiniz. Burası. Görüşmek üzere.